Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bisküvili pasta, çocukluğumuzun pastası bisküvili pasta yapacağız. Çocuklarınız da çok beğenerek yiyecek eminim. Hem pratik hem kolay hem de lezzetli olduğunu düşünüyorum. Onun için malzemelerim yedi su bardağı sütüm var, iki paket pudingim var, üç paket bisküvim var ve borcamım var. E, pudinglerimi şimdi içine döküyorum ve ateşe koyuyorum. Aygazımın altını yaktım. E, pudinglerimi döküyorum. iki paket pudingim var. Tamamını boşaltıyorum. Karıştırıp pudinglerimi sütümle birlikte özleştiriyorum. Sürekli sık sık karıştırıyorum dibi tutmaması için. E, altı da biraz harlı ateşte olduğu için daha çabuk pişmesini ve dibinin tutmamasını sağlıyorum. Ateşten indirdim. Kendi kıvamını aldı. Çok e, kaynatmıyorum. Zaten donunca da e, koyulaşmış oluyor. Şimdi e, tepsiye dizdiğim bisküvilerimin üzerine gezdiriyorum. Her boşluğunu doldurdum. Her yerine e, sürdüm. Şimdi ikinci katını yerleştiriyorum. Yaklaşık bir dört kat kadar e, bu tarifle dört beş kat kadar oluyor. İkinci katına da döküyorum aynı şekilde. Pastamız hazır. E, tam dört kat kadar e, bisküviyle kapladım. E, üzerine de bisküvi parçacıklarından koydum. Herkese afiyet olsun. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese sevgiler.